Pilotluk, helikopter pilotu özellikle çocukluk hayalimdi. Şu an bunu gerçekleştirdiğim için, e, bu gururlu mesleği de yaptığım için gurur duyuyorum. Tabii ki de gururlu bir meslek. Kadın olarak şu an bu meslekte azız ama ben artarak e, çoğalacağımızı düşünüyorum. Mesai saat gözetmeksizin biz yedi yirmi dört aslında bu, bu görev için hazır bekliyoruz. Polisin e, asli görevi halkın huzur ve güvenini sağlamaktır ve biz de bunu gerçekleştirmek için yerde çalışan diğer asayiş birimlerimize destek olmak için biz de polisin havadaki gözüyüz ve her zaman onlarla havada irtibatlıyız. Onlara yardımcı olabilmek için e, asayişin, huzur ve güvenliğin sağlanabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Biz seksen bir ile de aslında her zaman gitmeye hazırız. Şu an Kayseri'ye ihtiyaç duyduğu için biz talebe binaen buraya geldik. Burada yedi yirmi dört saat olarak göreve hazır bekliyoruz. Buradaki ildeki müdürlerimizin talebiyle ve asayiş olsun, terör olsun, narkotik olsun, diğer birimlerin talebine istinaden havada onlara bir olay olması durumunda olay mahalline gidip onlara gökyüzünden de görüntü aktarımı ya da suçlulara daha kolay ulaşması, daha hızlı ulaşmak için onlara yardımcı oluruz. Saat gözetmeksizin biz e, ne zaman ihtiyaç olduğunda her an hazır bekliyoruz yedi yirmi dört saat olarak. İhtiyaç olduğu anda en kısa sürede reaksiyon gösterip havada olmayı planlıyoruz. Vatandaşlarımız e, ildeki asayişin sağlandığından kendilerini huzurlu hissedecek bir pozisyonda olsunlar diye biz saat farkı gözetmeksizin gece gündüz e, talep ne zaman olursa biz o saat havalanıyoruz. En kısa sürede reaksiyon gösterip havada polis ekiplerimiz olsun, insanların kendilerini huzurlu hissetmesi olsun. Biz burada e, şu an Kayseri ilinde faaliyet gösteriyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi istikbal göklerdedir mefhumunu biz e, göklere, atamızın göklere çıkardığı bu istikbali sürdürmek için bu kutsal görevi yapıyoruz. Ben de bunun e, görevin içinde bulunmaktan gurur duyuyorum.